Meclis üyesi arkadaşlarımız, kadın kollarımızın değerli üyeleri, Aydın'ımızın değerli basın mensupları, basın toplantımıza katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, bugünkü basın toplantımızın konusu Aydın Belediyesi'ndeki temizlik işlerinde ee, ki konuşulan temizlik işlerindeki e, problemler, sıkıntılar. Bununla ilgili olarak sizlere bazı açıklamalarda bulunacağız. Aydın Belediye Başkanı Sayın Özlem Çerçioğlu şeffaf belediyecilik sözü vermesine rağmen bugüne kadarki uygulamalarında maalesef şeffaf belediyecilikten çok uzak, kapalı kapılar ardında bir belediyeciliği yapmaya çalışmaktalar. Ama son dönemde Aydın Belediyesi'nin ve Özlem Çerçioğlu'nun tel tel dökülmekte olduğunu görmekteyiz. Yaptıkları her işte sorun çıkmakta. Hangi işe büyük e, herhangi bir çalışma olsa, işte belediye binasıydı, efendim otoparktı, balık haliydi, efendim temizlik işleri ihalesiydi gibi birçok çalışmada Aydın Belediyesi'nde çok önemli sorunlar, çok önemli e, yanlışlar ortaya çıkmakta değerli arkadaşlarım. Şu anda kamuoyunda konuşulan konular var. Belediyenin temizlik işleri çalışmalarıyla ilgili olarak biz Sayın Özlem Çerçioğlu'na ve ekibine şu soruları soruyoruz. Belediyedeki temizlik firmasına verilen iş iki bin on üçün Ağustos ayında başladı. iki bin on üç Ağustos ayından beri, düzeltiyorum, iki bin on, iki bin on iki Ağustos ayından beri bu firmaya günlük kaç ton civar, kaç ton çöp bedeli ödenmektedir? Bugüne kadar ödenen hak ediş miktarı nedir? Günlük toplanan ton miktar, çöp miktarı üzerinden ödeme yapılmakta değerli arkadaşlarım ilgili e, temizlik firmasına. iki bin on iki Ağustos'tan beri günler itibariyle kamuoyuna çöp, e, toplanan çöp miktarının ton bazında açıklanmasını istiyoruz. Birinci husus. İkinci açıklanmasını istediğimiz husus, temizlik firması çalışmalara başlamadan önce, Ağustos iki bin on ikiden önce Aydın Belediyesi çöp toplamaktayken, kendisi çöp toplarken günlük olarak kaç ton çöp toplamaktaydı? Günlük olarak kaç ton çöp toplamaktaydı? İlgili firmaya geçtikten sonra çöp toplama miktarında ne gibi değişiklikler oldu?
Üçüncü açıklanmasını istediğimiz husus, temizlik firmasının hak edişleri hesaplanırken bu hak edişlere imza atan memurun bu imzadan imtina ettiği için görev yeri değiştirildi mi? Biz bunu belediye yönetiminden Sayın Özlem Çerçioğlu'ndan soruyoruz. İlgili memurun görev yeri değiştirildi mi? Niçin değiştirildi? Gene dördüncü bir husus olarak şu soruyu soruyoruz. Temizlik işlerinde çalışan işçilerden bu çöp miktarının yüksek olduğuna dair söylentilerden sonra işten çıkarılan temizlik işçisi var mıdır? Varsa kimdir? Bunun da kamuoyuna açıklanmasını istiyoruz. Ayrıca bu konuda Cumhuriyet Savcılığı tarafından bir soruşturma başlatılmış mıdır? Kamuoyunun bu konularda aydınlatılmasını Sayın Özlem Çerçioğlu'ndan bekliyoruz. Sayın Özlem Çerçioğlu'nun Aydın Belediyesi'ni Cemalettin Küçükerol'a ema-, e, teslim ettiğini görüyoruz değerli arkadaşlarım. Cemalettin Küçükerol ve onun eşi Tülay Küçükerol, Park Bahçeler Müdürü şu anda. Maalesef Aydın Belediyesi'nin sanki tek hükümdarları gibi davranmaktalar. Aydın Belediyesi iki kişiye adeta teslim edilmiş durumda. Aydın Belediye Başkanlığı'nda başka Aydın'ı Belediyesi'ni idare edecek kişiler yok muydu da bunlara bu kadar yetki aktarımı yapıldı? Bütün işler Cemalettin Küçükerol'da. Tülay Küçükerol Park Bahçeler Müdürü son dönemde emri altındaki memurlara mobbing davasından manevi tazminat almış durumda. Manevi tazminat cezası almış durumda değerli arkadaşlarım. Ben şimdi Sayın Özlem Çerçioğlu'na soruyorum. Bunu kendi hemcinsi olduğu için mi korumakta? Neden böyle bir yanlışa izin vermekte? Sayın Özlem Çerçioğlu, mobbing davasından manevi tazminat cezası almış olan Park Bahçeler Müdürü Tülay Küçükerol'u neden hala bu görevde tutuyorsunuz? Bununla e, organik bir bağınız mı var? Niçin Tülay Küçükerol'a sahip çıkıyorsunuz? Hukuken ceza almasına rağmen altındaki memurlara yanlış davranmasına, idareciliğinin hukuken sıkıntılı olmasının ispatlanmasına rağmen bu kadar çok sık müdür değiştirirken neden Tülay Küçükerol'a bu müsamaha gösterilmekte? Cemalettin Küçükerol'un özelliği neden bu kadar çok özelliği var herhalde ki bu kadar çok büyük yetkilerle donatılmış durumda? Aydın Belediyesi'nde mimar, inşaat mühendisi, başka türlü mühendis kalmadı da sadece Cemalettin Küçükerol'un eline mi kaldı Aydın Belediye Başkanlığı? Sayın e, Özlem Çerçioğlu'ndan bu konulara açıklık getirilmesini özellikle rica ediyoruz. Gene değerli arkadaşlarım, şunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Aydın Belediyesi şeffaf yönetilmediği için bırakın vatandaşın bilgilendirilmesini, Aydın Belediye Meclis üyelerimiz dahi gereken bilgiyi Aydın Belediyesi'nden, ilgili birimlerden alamamakta. En son geçen ay içerisinde daha önce basın yoluyla sorduğumuz halde cevap alamadığımız halde e, cevap alamadığımız için Sayın Belediye Meclis Üyemiz Mustafa Çakır Bey Aydın Belediye Başkanlığı'na bir soru önergesi vermişti. Katlı otoparkta su abonesi yapıldı mı? Hangi tarihten itibaren yapıldı? Ve bu su abonesinde ne kadar ücret tahakkuku yapıldı? Bundan bir ay önceki meclis toplantısında yazılı olarak da Aydın Belediye Başkanlığı'na soruldu. Arkadaşımıza bugüne kadar, ben kendisine biraz önce sordum. Bugüne kadar hala bir cevap verilmemiş durumda. Şimdi biz basın yoluyla cevap alamıyoruz. Efendim, sözlü olarak müracaat ettiğinde belediye meclis üyelerimiz cevap alamıyor. Yazılı olarak müracaat ettiklerinde gene cevap yok. O, bu nasıl bir hukuk sistemi, nasıl bir e, belediyecilik anlayışı, nasıl bir halkla iç içe sözde e, yönetim anlayışı? Şeffaf belediyecilikten, dürüst belediyecilikten Aydın Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun söz etmeye hakkı yoktur. Mutlaka bu konulara cevap vermesini biz kendisinden bekliyoruz. Cevap vermediği takdirde bunu Aydın kamuoyu gündeminden düşürmeyeceğimizi burada ifade etmek istiyorum. İleriki günlerde de Aydın Belediyesi ile ilgili Aydın Belediyesi'nin yanlışları konusunda basın toplantılarımıza devam edeceğiz değerli arkadaşlarım. Sorusu olan arkadaşımız varsa cevaplandırmaya hazırız.